Ben direksiyonumu son, sonuna kadar çevirdim ve tekerleklerim şimdi benim sola doğru dönük. Bunu biliyoruz değil mi? Bunu ama yaparken ezbere yapmayalım.
Hı hı.
Hep öğrenirken direksiyonumu şimdi solun, son, sola doğru çevirdim ve sonuna kadar da gelmiş ve tekerleklerim son derece solda.
Evet.
Şimdi ileri vitesteyiz. İleri vites alalım bir önce. Hı hı. Evet. İleri vitesteyken şöyle bir bakalım arabamızın. Zaten bizi Allah ileri mod yarattığı için biz ileri mod gitmeye alışık olduğumuz için biliyoruz ki sola gidecek.
Hı hı.
Bırak freni. Sadece burada aklımıza tutmamız gereken tekerleklerimizin son derece sola doğru çevrik oldu. Evet. Sol ileriye gittik ve sola gitti değil mi?
Evet.
Ve şimdi burada durdur. Şimdi geri vitesi alalım. R'ye getireceksin. Hı hı. Evet. Şimdi geri giderken takip et bakalım nereye gidiyor. Bırak freni.
Yine direksiyon şeyde. Evet.
Direksiyonla hiç oynamadık. Evet. Şimdi arabanın arka kısmı nereye gidiyor? İşte burada. Ha, değil mi?
Sağa gidiyor mu?
Bak bakalım. Sol aynaya, sağ aynaya, dikiz aynalarına bak. Ha. Ha, ne tarafa gidiyor sence?
Allah Allah. Bu tarafa gidiyor. Ara.
Sen şimdi burada işte herkesin yanıldığı nokta burası. Ben burayı özellikle vurguluyorum. <laughs> Sağa gittiğini iddia ediyorsun değil mi?
Evet.
Direksiyonun şimdi sola doğru dönükken arabanın sağa gittiğini iddia ediyorsun.
Hı hı.
Bakalım şimdi buradan da bırak freni. Bu şimdi araba sağa mı gidiyor, sola mı gidiyor? Şu aynadan baktın. Ve oradan bak.
Hmm.
Nereyi düşünmüşsün de yanılmışsın? Arkaya giderken aslında beynimiz, biz hep ileri gitme modundayız.
Hı hı.
Önü düşündüğü için kaybediyor. Sen önü düşünüyorsun, arkayı düşündüğünü zannediyorsun ama gördüğün gibi bırak freni. He? Değil mi?
Hmm, evet, sola gidiyor.
Evet, sola gidiyor değil mi? <laughs> Arabanın arkası sola gitti değil mi? Şimdi tekrar ileri vitesi alalım.
Aynen.
Hı. Tekrardan bırak frenini. Evet. Arabanın önü nereye gidiyor?
E, sola.
Sola gidiyor değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi geri vitesi alalım. Arabanın arkası nereye gidiyor? Bir takip et. Bunu.
Yine sol.
Ha, değil mi? Önü düşünmediğin zaman.
Evet.
Ha, demek ki vitesi ileri taktığımız zaman ileri y düşüneceğiz.
Hmm.
Geri taktığımız zaman geri y düşüneceğiz.
Geri taktığımız zaman geri. Hı.
Şimdi ileri vitesi al tekrar.
Ben e, arabanın önüne bakarak sağ dedim o zaman, değil mi?
Evet, arabanın önüne baktın ve önü düşündün.
Hı. Hı.
Şimdi vitesimizi ileri alalım. Tam karşıya bak, düz olunca dur.
E,
Arabamız düz olunca. Ha?
topluyorum.
Şu anda düz müyüz? Düz, değil mi? Ha, şimdi düz olduk. Evet, şimdi düz olduk. Ha. Şimdi direksiyonumuzu sonuna kadar sola çevirikti ya.
Hı hı.
Bu direksiyon buradan tekerlekleri buraya kaç turda getirir onu bir sayalım. Hı?
Hadi bakalım.
Hmm. Buraya derken hocam şu
Bu direksiyon sondan bu tarafa doğru çevir, çevirdikçe say. Say bakalım. Bu bir, değil mi?
hı hı.
Bir daha çevir. Bu iki. Bir daha çevir. Bu da üç.
Üç tur.
Demek ki üç turdan buradan buraya. Üç turda olduğu zaman. Şimdi ileri vitesteyiz. Yürüt arabanı bakalım. Bir nereye gidiyor? Bir bunu biliyorsun zaten. Mecburen, değil mi?
Evet.
Çevirdiğin tarafa doğru gidecek. Direksiyonumuz en sağda ve arabamızın bulunduğu en sağa gitti.
Evet.
Şimdi geri vitesi al. Bırak freni şimdi. Evet. Arabamızın burnu ne, burnun değil pardon. Arkası nereye gidiyor? Arkaya düşüneceğiz.
Sağ.
Sağa gidiyor değil mi? Bir daha ileriye al. Hı hı. Arabamızın burnu sağa gidiyor.
Yine sağ.
Bir daha geriye al. Bir kere daha yapalım. Arabamızın arkası sağa doğru gidiyor. Duralım.
Evet.
Şimdi karşıya. Şimdi bu buradan buraya üç turda geliyorsa buradan da buraya üç turda gidecek zaten doğal olarak. Peki bunun düzü hangisidir? Bana bunu sor, söyle.
Bir buçuk.
Evet. Üçün yarısı bir buçuk. Evet. Evet, bir buçuk siz yapamadın. Heh, şimdi de yapamadın.
<laughs> Saymadan yapıyorum.
<laughs> Evet. Hadi bakalım bana ne say.
Şu an tam oldu. Sol tam.
Tam sol. Hadi bakalım.
Şimdi bir
Ve buçuk.
buçuk.
Düz tut onu.
Böyle.
Heh, o tam buçuk şimdi. Şimdi ben bunu böyle bazen herkes aklına bir buçuğu sayamayabiliyor. Hele de e, park ederken, birileri başında tepesinde beklerken, hadi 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 derlerken kaçırabiliyor. Ben şöyle bir şey daha teknik gösteriyorum. Zaten bunu öbür videolarımda var ama bunu bir baştan sarayım sana dedim, hani yeni başlayan kişiye bu videoyu atacağım.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra bana gelenlere bu videoyu atacağım. Uzun uzun iyice çalışsınlar. Ondan sonra gelsinler ki zaman kazansınlar diye.
Aynen, kesinlikle öyle.
Değil mi? Şimdi bak, bu kocaman çemberin içinde bütün bu e, üreticiler, yani Toyotacılarda, Opel'cilerde, B M W'cilerde, bütün markaların sahipleri, tamam mı? Firmalar yani. Bu direksiyonun şeklinden hiçbirisi vazgeçmemiş, farkında mısın? Her marka arabada aynen böyle ortadan ikiye bölünmüş. Burası tam bölünürken burası doldurulmuş. Burası da kocaman büyük bir boşluk bırakılmış.
Hı hı.
Çünkü zihin böyle çalışıyor. Bunlar bunu keşfettikleri için bu şekilden vazgeçmemişler. Yani yoksa buraya at koyarlardı, kartal koyarlardı, <laughs> top koyarlardı, yıldız koyarlardı. Herkes ha, yani he, bu şekilde yapmışlar ki e, beyin bunu sayıyor diye.
İyi ki de olmamış. Sadelik en güzeli. <laughs>
Şimdi ben de bunun daha basitini sana var videolarımda ama yine söyleyeceğim.
Hı.
Bu baş aşağı duran şu T harfini görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Baş aşağı T harfi. Bunu bir kere düz T yap. Oldu mu yarım?
Evet.
Bir kere daha düz T yap.
Bu düz mü?
Değil.
Heh. Oldu mu tam?
Evet.
Şimdi bir buçuk tur yaptın mı? Heh.
Evet. Hmm.
Biz diyoruz ki iki tane T.
iki T yapınca bir buçuk oluyor.
Heh. Şimdi bana doğru çevir o zaman hepsini. Şimdi sen yap o iki T'yi.
iki T.
Birinci T.
Birinci T.
Evet. İkinci T.
İkinci T.
Şimdi öbür tarafa yap gene.
Tam çevirdim.
Hı hı. Bir T ve iki T.
Bir T. T.
Şimdi arabamızı park ettiğimiz zaman bazen direksiyon nerede olduğunu unutuyoruz. Bende de oluyor bu. Yani nereye koyduğumu unutuyorum. Ay ileride yani dışarı mı çıkık tekerleklerim. Hani park ediyorsun, düzgün bırakmak zorundasın ki geçen arabaların en azından kendileri takılmasa da gözleri takılıyor. Çıkan bir araba e, görüntüsü sergiliyorsun.
Hı hı.
O yüzden de direksiyonu düz bırakmak gerekiyor ve direksiyonu nerede bıraktığımızı bazen unutuyoruz. İşte sağa veya sola sonuna kadar çevirirsin. bir T, iki T dersin.
Öyle bırakırsın.
Tekerleklerini düz olduğunu daha iyi anlarsın.
Ha.
Doğru mu?
Evet.
Bazen de öyle bir şey oluyor ki şöyle bir durum oluyor. İki arabanın arasından çıkacaksın ama böyle döndürdüğün zaman bu arabaya vuracak. Yandaki arabaya vurmasından korkuyorsun. Gene iki T'yi bulur çıkarsan bu şekilde bir uzaklaşıyorsun. Sonra tekrar çıkmaya devam ediyorsun.
Hmm.
Bunlar çünkü iki T hayat kurtarır diyorum her zaman.
Evet.
Değil mi?
Gerçekten çok ince bir detay.
Şimdi bak ince bir detay ama gerekli değil mi? Bu, önce bunun, bunun öğrenilmesi.
Kesinlikle. Evet.
Yani tekerleklerle direksiyonun koordinasyonunu ne yapıyorsam ne alıyorum? Bunu önce çözmesi.
Bilinçli yapmış oluyorsun.
Bilinçli iş yapmış.
Diğer türlü öyle miydi, böyle miydi?
Evet. Ha, yani karış, zaten kişiler direksiyonunu daha yeni tutmaya başlamışlar.
Evet.
Ne tarafta olduğunu da karıştırdı mı büyük bir kaosun içinde ve derdini de anlatamıyorlar bu sefer.
Aynen. Çık çıkabilirsen işin içinden.
Ha? Evet, aynen böyle. İleri vitesi al. Evet, şimdi bir ileri doğru gidelim. Bakalım iki T'deydik ya, düz gidiyor muyuz? Devam et.
Hı hı. Gidiyoruz.
İşte dümdüz gidiyoruz. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra ve şurada bir dur. Hı. Direksiyonumuzun düz olduğunu biliyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi senden bir şey rica edeceğim. Geri, git, geri gitmenin de bir, bir parça sırrından, yani bir tane püf noktalarından bahsetmek istiyorum. Hazır video iştah gelmişken anlatayım. <laughs> Şimdi bak burada tuttun. Orayı da tuttun.
Hı hı.
Lütfen bırakma.
Hı hı.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Diyeceğim ki benden tarafa dediğim zaman bu kadar yapacaksın.
Hı, bu kadar.
Tamam ha, bu kadar.
Zaten bu kadar olabilir en fazla.
Hı hı. Daha fazla oluyor. Ha, ha, yani sen ellerini orada tutsun ki niye burada öyle bir şey var ki el, ayna ve göz koordinasyonu kuracağız, tamam mı?
Olur ama zor olur.
O yüzden yani önce gözler aynaya bakıyor, aynadan alıyor, direksiyona veriyor olacak.
Hı hı.
Ben senden tarafa deyince bunu yap, senden tarafa deyince bunu yap, düz deyince de bunu yap, tamam mı?
Doğum yap. Hı, tamam.
Ve buradan aynadan şu arkadaki siyah boyalı Şeyleri görüyoruz, direkleri görüyoruz, kolonları görüyoruz.
Evet.
Bu kolonlarla olan senin arabanın arkasındaki, arkasındaki çizgin var ya, bu çizgin senin hududun. Yani bu çizgin senin hedef aldığın yer. Tamam mı?
Hangi çizgi hocam? Şu şu.
Aynadaki bak, aynadaki hizan şu.
Hı hı. Tamam.
Görüyor musun hizanı?
Hı hı.
Heh. Yani kapının kolu değil daha doğrusu.
Hı hı.
Orası senin mesela hududun.
Hı hı.
Orayı bir yere değdirmeyeceksin. Burada ne var bize bize? Bu siyah duvarlar var. Yani kolonlar var.
Hı hı.
Bunlarla aramızdaki açılıp kapanışına, bunun koordinasyonunu, bunun çalışmasını yaptığınız zaman hani ben, bana ulaşamayanlar veya da işte hocadan ders alanlar ya da hocalar da bunu uygulatabilirler öğrencilerine.
Hı.
Şimdi bak, bana doğru, bana doğru yarım. Evet. Bırak freni.
İleri gidiyorum.
Evet, geriye al. Geriye al. Hı hı. Evet. Aynaya bak lütfen. Tamam, aynadan gör. Bu aynaya bakma. Buna da bakma.
Yok oraya.
Ben bakıyorum zaten. Şimdilik böyle olsun. Bırak freni. Bana doğru yarım geldi. Bak yaklaşıyor değil mi?
Evet.
Şimdi sana doğru yarım yap. Hı, bırak freni. Evet, uzaklaşıyor. Bana doğru yarım.
Hmm, evet.
Evet, yaklaşıyor. Değil mi?
Evet.
Sana doğru yarım. Evet. Devam et, yürütelim bir. Evet. Uzaklaşıyor. Değil mi?
Evet.
Şimdi yürüterek yapalım bunu lütfen. Durdurmadan. Hı hı. Hadi.
Sürekli bir sağ bir sol mu?
Bir sağ bir sol yaparak.
Yaklaştır uzaklaştır.
Evet. Benden tarafa diyorum. Senden tarafa diyorum.
Ha, durdurmadan yapıyorum.
Hı hı. Benden tarafa diyorum. Senden tarafa diyorum. Düz diyorum. Evet, devam et. Düz olduğu zaman da hiç bozulmadan gidiyor. Benden tarafa diyorum. Senden tarafa diyorum. Düz diyorum. Benden tarafa diyorum. Düz diyorum. Görüyor musun?
Evet.
Algıladın mı? İşte bu geri geri gitmenin, bunu yaptığınız zaman aslında park etmekte sorun olmuyor. Hem bunu yap, bu çalışmayı yaptığınız zaman da arabanın hacmini daha iyi kavramış oluyorsunuz.
Evet. Çok pratik bir bilgi.
Çok pratik yani.
Otoparkta mesela bir kez denemiştim. Nasıl yanaşacağım o duvara? O kadar düşündüm ama yapamadım.
Ha, değil mi? <laughs> Yani demek ki şey, arabanın arka kısmı sağ kısmı sağa çeviriyoruz direksiyonu, sol kısmında sola çeviriyoruz direksiyonu.
Evet. Evet.
Doğru mu? Evet. Benden tarafa geldin. Harikasın. Senden tarafa gittin. Evet. Hı hı. Düz geldin. Evet. Şimdi bir daha ileriye git. Şu gördüğün şu kolon var ya, bak bu kolon.
Hı hı.
Bu kolonun şu, şurasını iyice öğrenelim şimdi arkadaşlar. Bak buraya da iyice bakın. Bu kolonun yanından geçiyoruz paralel bir şekilde. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Aynadan o kolonu göreceğiz. Tabii kolonlar çok olduğu için karıştırabiliriz. Yanımızdaki ilk kolondu çünkü biz ilk kolon. Bak bu kolondan şu aramız var ya bak. Bu aramız.
Hı hı.
Şu ara. Bu arayı uzaktayız. Ne kadar uzaktayız? Aşağı yukarı dört beş metre o kolondan uzaktayız. Değil mi? Biraz daha uzaklaşalım. Hatta şu kolona doğru da yaklaşalım. Evet.
Gördüğünüz gibi bayağı bir uzaklaştık. Arabamızın yanında neredeyse ikinci, ikinci kolon oluşturdu. Bir daha uzaklaşalım.
Evet.
İyice emin olalım. Evet, bakın aynamızda bu yanımızdaki kolon hizalandı. Arkada bıraktığımız bu iyi bakın dediğim bu kolonu şimdi şu anda aynada görüyoruz ve aradaki mesafeyi görüyoruz, değil mi? Şimdi direksiyonu ona doğru kır bir. Kır. Hepsini kır. Olduğumuz yerde arabamızın arka sağ kısmını bırak freni. Geri vitesi alalım. Arka sağ kısmından arasını bırak freni. Böyle. Ha, bu kadar. Diyoruz ki şimdi dur. Dur. Şimdi ben şuna, şuna öyle bir şey söylüyorum ki. E, burada bir benzetme, bir misal veriyorum. Diyorum ki varsay ki sen tank kullanıyorsun. Tankın şoförü görünüyor mu?
Yok.
Tankın içinde niye? Kapağın altında kalıyor.
Evet.
Peki tankın şoförü nereden görüyor da yön veriyor arabasına? İçin, yani tanka, içindeki ekranlardan.
Hı.
İşte bu aynalar sizin ekranınız şimdi.
Hı.
Tamam mı? Şimdi tankı yönlendirmesi için ne yapıyor? Mesela diyelim ki bombardıman yapacak. <laughs> Biz de bombardıman yapıyoruz şimdi. Yönlendirmesi için ne yapıyor? Önce değil mi, namlularını çeviriyor.
Hı.
İşte senin arabanın arka kısmını da bir namlu gibi düşünebilirsin. Ne yaptık şimdi? Biz vurmamamız gereken yere, yanına oraya gitmek istediğimiz yere arabamıza hedef aldırdık. Ha? Hedef.
Evet.
Direksiyonumuzu çevirdik. Arabamızla bu arabanın arka kısmıyla sağ köşesiyle gireceğimiz yere o kolonun yanına küçük bir hedef aldırdık. Gördünüz mü? Bir santimlik. Şimdi direksiyonu düzle. Evet. Şimdi bu düz değil. Birinci T, ikinci T'de, ikinci T'de, iki, heh, ikinci T. Şimdi direksiyonumuzu düzledik ya. Kilitlendik oraya. Tamam. Kilitlendik. Bırak frenini şimdi. Hiç bozuluyor mu?
Hayır.
Direkt oraya gidiyor değil mi? Çünkü arabamızın yönünü oraya doğru yönlendirdik.
Evet.
Evet. Aynen böyle. Gidiyor, gidiyor. Tam köşesine geldiğimizi hissettiğimizde bakın şöyle bir şey var. Eğer arabayla arabanın köşesine, o ara, e, duvarın köşesine ya da orada bir araba olsun, o arabanın köşesine getirdiğinizde şayet kır direksiyonu bana doğru gene o araba şeyin kolonun etrafında döndüğümüzü düşünelim. Bırak freni. Şayet böyle bir yaklaşım oluyorsa demek ki kolonun daha köşesinde değiliz demektir.
Hmm.
O zaman tekrar direksiyonu düze getiriyorsun. Çevir. Bir ve iki, iki, iki. Kaçırdın. Heh. Evet. Devam et şimdi. Tam köşeye tekrar devam ediyoruz. Ara kapanmayacak. Tamam böyle. Şimdi geçtiğimizden emin olduk mu? Aşağı yukarı olduk değil mi?
Yani.
Ha? Şimdi daha iyi oldu. Evet. Şimdi direksiyonu tekrar bu kolona doğru süreceksin. Çevireceksin yani. Çevir.
Ve şunu düşünmeni istiyorum mümkünse Züleyha. Dönüyoruz. O direğin etrafında arabamızın önü orası. Ters oturan biziz. Biz ters oturduğumuz için zaten tankın içindeki e, kullanıcı, yani tank şoförü olmuş oluyoruz. Çünkü araba geri geri giderken tank kullanmaktan farkı yok sizin için.
Hmm.
Değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Öyle değil mi? Bırak freni. Şimdi sen ne yapıyorsun? Ekranlarını kullanmayı, yani aynalarını okumayı keşfediyorsun.
Aynaları.
Evet. Değmiyor bak, etrafında dönüyor değil mi? Bak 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 ne güzel.
Evet.
Hadi bakalım devam edelim, dönelim, dönelim, dönelim. Bunun etrafında dönelim. Evet, çok güzel. Böyle. Evet, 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 evet. İşte bu kolon buradayız ve dur. Karşıda bakıyoruz. Düz olduk.
Evet.
Şimdi direksiyonu da düzle. Bir ve iki düzle.
Bir.
Heh. Al şimdi kendini içeriye. Hadi bakalım. Evet, biraz daha. Heh. İşte budur. Girdik.
Evet.
Keşfettin mi bunu da? Bugünlük bu kadar çalışma yeter.
Yani. <laughs>
Sen bunu hem evde seyredersin hem de o arkadaşlar da seyretsinler istiyorum. Belki bu videoyu iki